Bugün sizlerle bu videomuzda oyunumuzda biliyorsunuz Ballon d'Or etkinliği çok yakında geliyor ve Ballon d'Or etkinliği gelecek kartların tümü belli oldu desem inanır mısınız? Kesinlikle inanmanız gerekiyor çünkü kartlar artık e, oyunda ve ben şimdi sizlere kartları göstereceğim. Aktiviteler bölümüne geldiğimiz zaman burada günlük giriş ödüller bölümünde gelecek ay ödüllerine baktığımızda Ballon d'Or etkinliğinin iki Ekim'de oyuna gelmesi gerekiyor. Bizler zaten buradan görebiliyoruz. Peki bu etkinlikte kaç gen kartlar olacak ve hangi ödülleri göreceğiz? Pazar bölümünü bulamıyorsanız bu arada kulüp bölümüne geldiğiniz zaman pazar artık burada. Hemen pazara gelelim bakalım. Arama bölümünden program nerede? Program işte burada. Ballon d'Or yirmi altı etkinliği. Kaydet ve arama diyelim. Baktığım zaman evet, oyuncu bulunamadı diyor. Canlı yayında, yani güncelleme oyuna gelmeden önce bir canlı yayın oldu biliyorsunuz. Canlı yayında yanlışlıkla Antwan pazar bölümünde bulunan birkaç tane Ballon d'Or kartını gösterdi ve daha sonra Ballon d'Or etkinliğin geleceğini öğrendik zaten. İlk olarak ben sizlerle hemen bir paket açılımı yapmak istiyorum ve ardından Ballon d'Or etkinliği gelecek tüm kartları, yüksek gen yüz on üç gen kartları göstereceğim. İlk hesaptan paketlere başlayacak olursak hemen ben burada yüz on üç gen kartı istiyorum. Hatırlarsanız yüz on bir gen kaptanlar etkinliğinde çok güzel kartlar çıkarmıştık ve günlük deste paketinden buradan devam ettiğim zaman sanırsam yola falan gitmeyeceğim. Bonus takas edilemeyen oyuncu paketi yüz yedi gen kart çıkardım. Nasıl yola gitmeyeceğimi anladım. X P çok fazla, sanırsam beş X P aldım. O yüzden e, nerede nereden bakabilirim? Arma bölümüne geldiğim zaman yıl dönümü ve oyuncular nerede? Burada. Hep beş X P mi? Yok. Bak işte yüz on üç gen kart çıktığını buradan anlayabilirsiniz. yüz X P gelirse işte o zaman sizler paketten atıyorum yüz on üç gen herhangi bir kartın geleceğini anlayabilirsiniz. Bir sonraki hesaptan devam edecek olursak sol kanat yüz on üç gen Ronaldinho kartı gelir mi? Şöyle bir bakalım. X P falan hiçbir şey görmedim ben orada ama. Hemen bonus takas edilemeyen paketten Paredes çıkardım. yüz yedi gen. Neden bu kadar kötü kartlar çıkıyor ki paketten? Paketi açmadan önce ben paketten daha iyi bir kartın geleceğini düşünüyordum. Hemen bir bakalım. Kaç oldu? Abi ya yine yüz yedi gen kart çıkardım ben. beş X P aldım. O yüzden yine yüz yedi gen kart çıkardığımı biliyorum. Bu ne ya? Tamam, bir şey söylemek istemiyorum. Sadece ben paketi açmak istiyorum. Yine mi? Yine beş X P aldım. Yani yüz yedi gen kart geliyor. Bakalım doğru mu? Yani doğru olması gerekiyor. Hemen paketi açtığım zaman doğru. Şimdi benim anlamadığım pakette yüz on üç gen kart olduğu için mi böyle yani iyi bir kart gelmiyor, iyi bir ödül gelmiyor şu paketten. Yine yüz yedi gen. Abi şaka mı yapıyorsun? Bu paket şansı neden bu kadar kötü?
Bonus takas edilemeyen al bakalım, bir tane daha Ndidi çıkardım Beşiktaş takımından. yüz yedi gen kart. Ayrıntılı bilgiye baktığımda yüz on üç gen kart çıkma oranı tamam. Yani baya baya bir kötü. yüzde bir bile değil. yüz on iki gen yüzde bir virgül elli yedi. yüz on bir gen yüzde üç virgül on beş. Yani bizler buradan yüz yedi gen kart dışında diğer yüksek gen kartları görebiliriz. Ama bir türlü beş tane hesapta şu ana kadar paketi açtım. Yola bile gitmedim. Ya bu paket hep böyle olursa ben bilmiyorum yani. Her gün normalde videoda paketleri açıyorum. Görmedim şu an. X P falan görmedim. Çıkacak kartı bilmiyorum. yüz yedi veya daha fazla yüksek bir kart gelir mi? Abi yola gidelim bak. Allah aşkına yola gidelim. En kötü paket belki de etkinlikte şu ana kadar oyuna gelen en kötü paket bu olabilir. Ve bak şimdi yola gitmem gerekiyor. Çünkü sanırsam on X P aldım ve bonus takas edilemeyen paketten tamam yola gidiyorum. Söylediğim gibi İtalya bayrağı, Santrfor geliyor. Kim bu? Kaç gen? yüz sekiz gen. yüz dokuz gen. Retegui'yi çıkardım. E iyi. Zayıf ayağı bakalım üç mü? Hala üç. Beceri hareketi üç yıldız yani. Baya baya bir kötü kart. Tamam, sıkıntı yok. Devam edelim. Sıradaki paketten ben sizlere söyleyeceğim şimdi. Yine güzel bir kart. yüz dokuz gen kart geliyor. Bak bakalım doğru mu? Doğru olması gerekiyor. Bak bakalım yüz yedi gen kart geliyor mu? Gelmiyor mu? Uruguay bayrağı Santrfor geliyor buradan. Al Hilal takımından yüz sekiz veya yüz dokuz gen. yüz dokuz gen. Nunez çıkardım. Bakalım kart özellikleri nasılmış? Sol ayağı üç. Beceri hareketi üç yıldız. Yine kötü bir kart. Yine kötü bir santrofor. yüz on üç gen. Bak tekrar tekrar söylüyorum. yüz on üç gen kart istiyorum. Ve bu paketten sadece yüz yedi gen kart geliyor. Yola gitmiyoruz maalesef. Bakalım. Yok, yola gidiyorum. Nerede hata yaptım ben? yüz sekiz gen gelir o zaman. İngiltere bayrağı Santur Beşiktaş takımından ekranlarınızda yüz sekiz gen Abraham paketten çıktı. Doğru. Son iki paketteyiz artık ve ben açtığım zaman bakalım X P göremedim. Yani iyi kart geliyor mu gelmiyor mu bilmiyorum maalesef. Yol var mı? Yokmuş. yüz yedi gen Santrfor. Tamamdır. üç bin puan Lucio kartı, Ronaldinho kartı, yüz yedi gen kart geliyor. yüz yedi gen kart geliyor ve doğru. N D D tekrardan son hesaba çıkardık. Anime'ye tekrardan geri döndüğünüz zaman paket açılımı bitti ve ben şimdi oyunda kartlar olmadığı için tabii ki de Render sitesine geçmek istiyorum. Render sitesine geldiğimiz zaman sizler burada yeni kartları görebilirsiniz. Yani bunlar oyunda bulunuyor zaten. Şöyle aşağıya doğru kaydırmak istiyorum. Neden? Çünkü şöyle devam edelim.
Burada sizlere göstermem gereken Ballon d'Or kartları var. Başlayalım bakalım hangi kartlar. Evet, ilk kart Şüker kartı burada. Rivaldo geliyor. yüz on iki gen sol kanat Rivaldo etkinlikte olacak. Rijkaard, Ribery yüz on bir gen sol kanat ve fotoğrafa baktığımızda aşırı iyi, çok güzel. Roberto Carlos bekleyen çok fazla izleyicim vardı. yüz on iki gen Roberto Carlos kartı geliyor. Yashin burada. Uzun zaman sonra Eusebio geliyor. Bobby Charlton kartı. Bes geliyor. yüz on iki gen sağ kanat. Beckenbauer, Baggio kartı. Zidane yüz on üç gen. Bu etkinlikte Vieira kartını gördüğümüz zaman, yani Fransa bayrağını gördüğümüz zaman Zidane geleceğini söylemiştik ve Vieira kartını da söylemiştik gerçi. Zidane kartı normal e, yeni etkinlik, yıl dönümü etkinliğine gelmemiş olabilir ama bu etkinlikte göreceğiz. Luis Figo kartı sağ kanat, Nedved geliyor. Yine sol orta, sol kanat olursa daha iyi olurdu. Shevchenko yüz on iki gen santrfor. Kaka burada, Butragueño'yu görüyorsunuz. Coman, Pirlo kartı, Fernando Hierro, Müller, Cannavaro, e, Şüker ve tekrardan en başa geri döndük galiba. Normal kartları göstermek istiyorum. Normal kartlara geldiğim zaman sizler burada Vlahovic kartını görüyorsunuz. Dybala geliyor. Nico Williams yüz yedi gen sol kanat. Gerard Moreno, Koke, Isco, tekrardan Vlahovic, Dybala. Aşağıya doğru kaydıralım. Farklı kart Dzeko kartı, Götze kartı geliyor. Joao Felix, Benzema, Dumfries geliyor. yüz dokuz gen sağ bek. Grimaldo, Sanchez, Cancelo, Vinicius Junior yüz on bir gen sol kanat. Güzel bir kart olacağını düşünüyorum. yüz on iki gen Lamine Yamal kartı. E, ardından Haaland burada, Van Dijk yüz on gen, Bellingham yüz on gen, Rice geliyor, Rafinha yüz on gen olacak. Cole Palmer kartı burada, Nuno Mendes, Mbappe yüz on bir gen, Kvara kartı geliyor, yüz on gen bir kart, Vitinha burada, Doué görüyorsunuz, Gyökeres, Lewandowski kartları. Hemen aşağıya doğru Donnarumma, Dembele yüz on üç gen sağ kanat, Salah burada, Wirtz, Vinicius yüz sekiz gen versiyonu, Fabian Ruiz, Pedri, McTominay, Martinez, Kane, e, Giresi burada, Dumfries, az önce söyledim zaten Dumfries kartını. Cancelo, Benzema, bakalım bu kartlar tekrardan gelmeye başlamış. Yeni kart var mı diye şöyle Olise kartı mesela az önce söyledim mi bilmiyorum. McAllister, şöyle devam etmek istiyorum. Farklı kart yok. Tamam, burada görmüş olduğunuz gibi tüm kartlar Jo-, Joao Neves kartı burada. Ribery kartı. Fotoğraf <laughs> gerçekten de çok güzel. Yani bu kartı sadece fotoğraf için bile hesabımda, takımda bir yerde kullanabilirim. Baktığımız zaman sol kanat beş beş. Ribery kartı genelde oyun içi çok güzel oluyor. Ardından Roberto Carlos yüz on iki yan sol bek geliyor etkinliğe. Bakalım. Özellikleri beceri hareketi ve zayıf ayak ve beceri hareketi üç yıldız bu arada. Diğer tüm özellikleri ekranlarınızda görüyorsunuz. Devam edelim. Yashin kartı burada. Yashin boyu biliyorsunuz zaten bir seksen dokuz, yüz on üç gen kart alabilecek miyiz? Asıl soru tabii ki de bizler bu kartları alabilecek miyiz? Eusebio kartı inşallah alırız. Bak, Eusebio kartını inşallah herkes alır. Çünkü efsane bir kart bu.
E, beceri hareketi dört, zayıf ayağı beş yıldız. Hemen bakalım, beş beş bir kart geliyor etkinliğe. Hızlı, e, şutu zaten efsane. Dribbling konusunda güzel. Eusebio kartı yüz on üçgen. Bobby Charlton kartına geçtiğimiz zaman kart tasarımları da çok güzel gözüküyor bu arada. Hemen Bobby Charlton kartına baktığımızda yüz yirmi dokuz hız, yüz otuz iki şut. Nerede bu? M O, M O O geliyor. E, hemen bir diğer pozisyon yok zaten. M O O gelmesi gerekiyordu. Yani kartı görüyorsunuz. Özellikle dilerseniz kendiniz detaylı bir şekilde Render sitesinden bakabilirsiniz. Zidane kartı. Yani Zidane kart fotoğrafı birazcık daha farklı ve güzel bir kart. E, dinamik fotoğraf, yani güzel bir fotoğraf olabilirdi. Ben bu fotoğrafı beğenemedim. Hemen aşağıya doğru kaydıralım. Bakalım M O geliyor Zidane kartı. Ragnarok etkinliğinde M O kartı vardı zaten. Bir kez daha Zidane geliyor. E, Ballon d'Or etkinliği yüz on üçgen versiyonu göreceğiz. Lamine Yamal kartı yüz on iki gen sağ kanat. Bakalım. Beceri hareketi dört, zayıf ayağı dört maalesef. Dembele kartına baktığımızda sağ kanat versiyonu geliyor. Yani bir santrfor değil bu kez. Ve beş beş zaten güzel bir kart olacağından ben eminim. Oyuna gelecek tüm kartları söylediğim gibi teker teker kontrol etmek isterseniz sizler Render sitesini e, ziyaret edebilirsiniz. Mbappe kartına bir bakmak istiyorum. Ben kart özelliklerini görmedim çünkü. Salah kartı yüz on bir gen sağ kanat, dört, zayıf ayağı dört, sola, e, zayıf ayak dört, beceri hareketi dört yıldız. Salah sağ kanat ve oyuna geliyor. Mbappe burada. Mbappe'de durumlar nasıl? Zayıf ayağı dört, beceri hareketi beş yıldız. Yani güzel kartlar Ballon d'Or etkinliğinde olacak ama kartlar geldikten sonra bizler o kartı alabilecek miyiz? Ee, yani neler yapmamız gerekiyor, nasıl alacağız gibisinden bilmiyorum. İnşallah oyuna geldikten sonra detaylı bir inceleme sizlerle birlikte yapacağız. Tüm Ballon d'Or kartlarını sizlere gösterdim zaten. Hangi kartı almayı düşünüyorsanız yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Videomuz bu kadardı ve videoyu sonuna kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bir sonraki F C Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.